Merhabalar, bugün ne tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ürün tanıtımından ziyade aldığımız cihazları nasıl temizleyeceğimizi anlatacağım. Ee, öncelikli olarak kanalımızda tanıtımı bulunan Electrolux'un şarjlı süpürgeleriyle başlayacağız. Öncelikle yedi yüz serisi süpürgemizle başlıyoruz. Ee, zaten cihazımız filtreleri dolduğu zaman otomatik uyarı ışığını üzerinde yakıyor. Bizim yapmamız gereken filtre uyarısını aldıktan sonra altında bulunan tuşa basarak önce haznemizi çıkartıyoruz ve burada bulunan motor koruma filtremizi sadece suyla, hiçbir şekilde deterjana temas ettirmeden sadece suyla yıkıyoruz ve tam on iki saat gölgede kurumaya bırakıyoruz. Filtrelerimizi güneşte hiçbir şekilde kurutmuyoruz. İçerisindeki siklon filtremiz ve haznemiz, yine bunları da suyla yıkıyoruz. Yine çok fazla deterjana maruz bırakmadan suyla temizleme işlemini yaptıktan sonra yine on iki saat haznemizi de gölgede kurumaya bırakıyoruz. Bir diğer temizlenmesi gereken filtremiz HEPA filtre dediğimiz sistemdir. HEPA filtreler yıkanabilir filtredir ama filtremizi uzun ömürlü kullanmak istiyorsak yıkamaktan ziyade e, herhangi bir kablolu süpürgemizle kuru olarak çektirebiliriz, çırpma işlemi yapabiliriz ya da bir hava kompresörüyle hava tutup temizleyebiliyoruz. Bu cihazımızdaki filtre temizliğimiz bu şekilde. Diğer bir temizlememiz gereken nokta başlığımız. Ana başlığımızı buradaki kilit alanından çevirip çıkartıyoruz fırçamızı ve üzerinde bulunan kıl ip yoğunluğunu makasla ya da herhangi bir şeyle keserek elimizde temizleme işlemiyle başlığımızı temizlemiş oluyoruz. İkinci cihazımız olan sekiz yüz serilerinin temizliğine geçtiğimizde de aslında bir önceki cihazımızın sistemiyle aynı. Yine alttan tuşa basarak çıkartıyoruz. Yine içinde bulunan filtre sistemi aynı. Aynı şekilde bunda da temizleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle filtremizin üzerinde zaten musluk işaretimiz bulunuyor. Bu yıkanabilir filtre, yıkanması gereken filtre olarak geçer. Yine bunu söküp sadece suyla yıkama işlemi yapıyoruz. Dediğimiz gibi E, şarjlı süpürgelerde de normal süpürgelerde de genel iki kuralımız var. Birincisi filtrelerimizi kesinlikle deterjanla yıkamayacağız. İkincisi hiçbir şekilde filtrelerimizi ya da haznemizi güneşte kurutmayacağız. Tamamen gölgede kuruma ve deterjansız temizleme işlemi yapılması gerekiyor. Bunlar firmanın ve servislerin e, tavsiyesi olarak yapılması gereken temizlik sistemidir. Bu cihazdaki tek temizlemeyeceğimiz nokta başlık kısmımızdır. Çünkü sekiz yüz serilerimizde zaten kendi başlığını temizleme yöntemi var. Bu zaten tanıtım videomuzda da bulunuyor.
Sadece on saniye pres tuşuna basarak başlığımızı da bu şekilde temizlemiş oluyor. Ee, süpürgelerinin temizleme sistemi bu şekildedir. Ee, diğer marka ve cihazlarımızın da temizlik işlemleri için bir videomuz yine olacak. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.